Evet, teravih 6. gece, yani bu gece kim kılarsa Allah-u Teala ona Beyt-i Mamur'u tavaf edenlerin sevabını verir. Beyt-i Mamur neresi? 7. kat semada Kabe'nin hizasında meleklerin tavaf ettiği. Nasıl burada Kabe insanlar tavaf ediyor? Elhamdülillah yine doldu taştı tavaf alanları elhamdülillah. Korona bitti, defoldu gitti. Beyt-i Mamur'u tavaf eden ne kadar? Her gün 70 bin melek tavaf ediyor. Her gün 70 bin melek Beyt-i Mamur'u tavaf ediyor. O kadar melaike çok ki kıyamete kadar bir daha o meleklere sıra gelmiyor. Bir kere nasip oluyor Beyt-i. Biz de elhamdülillah dünyada birkaç kere yine gidebiliyoruz. Bir gittiğimizde birkaç kere tavaf edebiliyoruz. 50 tavaf hani anadan doğmuş gibi şey yapıyor. 50 tavaf bile yapabildiğimiz oldu bir kere de gittiğimizde bile. Ama melekler 70 bin meleğe bir kere tavaf izni veriliyor. O kadar çok melek var. İşte o Beyt-i Mamur'u tavaf eden bütün meleklerin sevabını Allah verecek. Vestağfirullah kullu hacerin ve mederin, ne kadar mahlukat varsa, melaike varsa, hatta taşa kadar, kerpiçe kadar, tuğlaya kadar, ot bile o kişinin günahları için Allah'ın yarattığı mahlukat mağfiret talep edecek. Kurban olduğum bu mübarek geceleri teravihini kılmaya, teravih kılmaya bizi muvaffak eyleye. Bütün melaikenin istiğfarına mazhar ve nail eyleye. Ve cümlemizi şu saatte mağfiret eyleye. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı kabule karin eyle. Amin. O sallallahu aleyhi ve sellem.